Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çarpma işlemini bir tekrar etmiş olacağız. İlk sorudan başlayalım. Arkadaşlar 3 basamaklı bir sayı ve 1 basamaklı bir sayı, bunların çarpma işleminin sonucunu soruyor. Arkadaşlar bir basamaklı olduğu için bu bir basamaklı sayıyı teker teker önce birler basamağına, sonra onlar basamağıyla, sonra da yüzler basamağıyla teker teker çarpacağız. Başlayalım. 7 kere 3 21. 21'in 1'i elde var 2 arkadaşlar. 7 kere 2 14. 14 2 de eldeydi arkadaşlar. 14'e 2 ekledim. 14'e 2 ekledim. 16. 16'nın 6'sı artık elde var 1. 7 kere 1 7. 1 de eldeydi arkadaşlar. Toplam 861 değerini almış oldu. Hemen ikincisine başlıyorum. Arkadaşlarım 245'i 6 ile çarptı. 3 basamaklı bir sayı 1 basamaklı bir sayı ile çarpacağım. Arkadaşlar 6'yı her bir sayıyla sağdan sola doğru her bir sayıyla tek tek çarpacağım. 6 kere 5 30. Bakın 30'un sıfırı elde var 3 arkadaşlar. 6 kere 4 24. 3 de elde arkadaşlar. 24'e 3 ekledim. 24, 25, 26. 24'e 3 ekledim arkadaşlar. 27'nin 7'sini yazdım. Geriye kaldı 27. Yani 2 elde mi? 27'nin 7'sini yazdım. 2 elde. Şimdi son sayımla çarpıyorum. 6 kere 2 12. 2 de eldeydi arkadaşlar. 13, 14 değerini almış oldu. Cevabım 1470. Devam ediyorum. Burada iki tane sorum daha vardı. Bir basamaklı sayılarla çarpma işlemi. Teker teker yapıyorum arkadaşlar. Nedir? 8 kere 8 kere 7 ya da 7 kere 8, hangisi aklınızda kalmışsa 56. 56'nın 6'sı elde var 5 arkadaşlar. 8 kere 5 40. 40'a elde mi ekledim? 5 ekledim. 45. 45'in 5'i artık elde 40'ın 4'ü arkadaşlar. Son olarak 8 kere 1 8. 4 de eldeydi arkadaşlar. 8'e 4 ekledim. 12. Cevabım 1256. Son soruma geliyorum arkadaşlar. 5 kere 4 20. Elde var 2. 5 kere 6 30. 2 de eldeydi. 32. Bakın 2 elde artık gitti. 32'nin ikisi elde var. 3 kaldı. 5 kere 1 5. 3 de eldeydi arkadaşlar. Topladım 8. Cevabım 820. Devam ediyorum.
Arkadaşlar 0 ile bir sayıyı herhangi bir sayı çarptığımda sonucum her zaman 0'dı. Bizim canavarımızdı değil mi? 0 çarpmaya koyduğumda hepsini sıfırlıyordu. 4 kere 0 0. Burada bir şey daha var. İki basamaklı bir sayı iki basamaklı bir sayıyla çarpacağız. Önce birinci sayımı arkadaşlar birler basamağımı teker teker çarpacağım. 4 kere 0 0, 4 kere 5 20. Çarpacak sayım olmadığı için tamamını yazdım. 20. Şimdi ikinci basamağa geçtim. Bakın ikinci basamağa geçtiğim için bir basamak kaydıracağım. İkinci basamak yazmaya başlayacağım. Şimdi 2 kere 0 0, 2 kere 5 10. Toplama işlemini yapıyoruz arkadaşlar. 0 aşağı, 0 aşağı, 2 0 daha, 2 1 aşağı. Cevabım arkadaşlar 1200 sonucuna ulaşmış olduk. Geldim buradaki soruyu arkadaşlar. Öncelikle şuradaki biri görmeden devam edeceğim. 5 ile çarpacağım arkadaşlar. 5 kere 5 25. Elde var 2. Arkadaşlar 5 kere 6 30. 2 de eldeydi arkadaşlar. 32. Bak çarpacak sayım olmadığı için 32'nin tamamını yazdım mı? Evet. 325'miş. Ben bu sayıyı 5 ile çarpsaydım 65'i 325 sonucuna ulaşacaktım. Şimdi ikinci basamağa geçeceğim. İkinci basamağa geçtiğim için bir basamak bıraktım. Kayacağım. Arkadaşlar şimdi 1 kere 5 5, 1 kere 6 6. Toplama işlemimizi yapıyoruz. 5 aşağı, 2 5 daha arkadaşlar 7, 3 6 daha, 6 büyük olduğu için 6 3 daha arkadaşlar 9. Cevabım 975. Geldim buradaki güzel bir soruma. Teker teker yapıyorum. Önce 2 ile 74'ü çarpacağım. 2 kere 4 8, 2 kere 7 14 çarpacağım. Başka sayı kalmadığı için arkadaşlar 14'ün tamamını yazdım. Şimdi ikinci basamağa geçiyorum. 3 kere 4 12. 8'in altına mı? Hayır. Bir basamak kaydım. 3 kere 4 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 7 son sayıyla çarpıyorum. 21. 1 de eldeydi. 22. Şimdi toplama işlemini yapıyoruz. 8 aşağı, 4, 2 daha, 6, 2, 1 daha, 3, 2 aşağı. Cevabım 2368 sonucuna ulaştırmış oldu bize. Devam ediyoruz arkadaşlar. Önce birinci sayı birler basamağı 64 ile çarpacağım. Sonra arkadaşlar bir basamak kayacağım. Onlar basamağını yani 5'i 64 ile çarpmış olacağım. Başlıyorum. 4 kere 4 16, 16'nın 6'sı bir elde. 4 kere 6 24, 1 de eldeydi. 25 yazacağım, başka sayı olmadığı için tamamını yazdım. Şimdi 5 ile çarpacağım. 5 ile 64'ü çarpacağım. Nasıl? Bir boşluk bırakarak. 4 kere 5 20.
Elde var kaç? 2. 20'nin 0'ı 2 elde. 5 kere 6 30. 2 de eldeydi. 32 sonucuna ulaştırdı. Toplama işlemini yapıyorum. 6 aşağı 5 0 daha 5 2 2 ekledim 4 3 aşağı, cevabım 3456. Geldim, devam ediyorum arkadaşlar. Buradaki ilk dörtlüyü yapıyorum. 2'yi 199 ile çarpacağım. 2 kere 9 18. Elde var 1. Bak 18'in 8'ini yazdım. 10 dediğim sayı birler basamağını bir sayısını aldım. Şimdi 2 kere 9 yine 18. 1 eldeydi. 18'e 1 ekledim. 19. Yine elde 19'un 9'u 1 elde. 2 kere 1 2. 1 de eldeydi arkadaşlar. Artık 3 oldu. Şimdi ikinci basamağa geçeceğim. Bir basamak boş bıraktım. 4 kere 9 arkadaşlar 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 4 kere 9 36. Arkadaşlar 36 3 de eldeydi. 36'ya 3 ekledim. 39. 39'un 9'u yine elde 3 var mı? Evet. Şimdi son sayımla 4 kere 1 4. 3 de eldeydi arkadaşlar. 4'e 3 ekledim. 7. Toplama işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. 8 aşağı 9 6 daha 15. Elde var 1. Bakın toplama işlemimde de elde var. Elde var 1. Devam ediyorum. 9 3 daha arkadaşlar 12. 1 de eldeydi. 13. Artık bu gitti. Yine elde var 1. 7 kaldı. 1 de eldeydi arkadaşlar. 8. Cevabım 8358 sonucuna ulaştım. 205'i 48 ile çarpmamı istiyor. Teker teker çarpıyorum arkadaşlar. 8 kere 5 40. 40'ın 0'ı 4 elde. 8 kere 0 0. 4 eldeydi. Bakın 0 yazmam gerekiyordu. 4 eldeydi. Artık 4'ü 0'a ekledim. 4. Son olarak 8 kere 2 16. Arkadaşlar yazacak sayım ve çarpacak sayım bittiği için birler basamağıyla 16'nın 6'sı demeyeceğim. Tamamını yazacağım. 16 yazdım. Şimdi ikinci basamağa geçiyorum. Bir boşluk bıraktım. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 0 0. 2 de eldeydi. 0 2 ekledim. 2 arkadaşlar. 4 kere 2 8. Toplama işlemini yapıyoruz. 0 aşağı 4 0 daha 4 6 2 daha 8 8 1 daha 9. 9840 sonucuna ulaştırmış oldu bizi arkadaşlar. 3 basamaklı bir sayı 2 basamaklı bir sayı ile çarpacağım. Hemen 3'ü kapatıyorum. 6'yı 323 ile çarpacağım. 6 kere 3 18. 18'in 8'i elde var 1. 6 kere 2 12. 1 de eldeydi 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 6 kere 3 18. 1 de eldeydi 19. Bakın tamamını yazdım çünkü çarpılacak başka sayım kalmadı. 3 kere 3 ikinci basamağa geçtim, bir boşluk bıraktım. Şimdi 3'ü arkadaşlar 323 ile çarpacağım. 3 kere 3 9. 3 kere 2 6. 3 kere 3 9. Hiç eldeliğim olmadığı için normal toplama işlemine devam edeceğim. 8 aşağı, 3 9 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 9 6 daha arkadaşlar 15. 1 de eldeydi 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 9 1 daha 10. 10'a 1 ekledim. Arkadaşlar 11. Cevabım 11.628 oldu. Buraya geliyoruz. 245'i 12 ile çarpalım. Arkadaşlar 2'yi 245 ile çarpacağım önce. 2 kere 5 10 elde var 1. 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 4 8. 1 de eldeydi arkadaşlar 9. 2 kere 2 4. Bir alt basamağa geçiyorum. 1 kere 5 5. 1 kere 4 4. 1 kere 2 2. Hocam zaten bakın 1'i 245 ile çarptım. 1'i hangi sayıyla çarparsak çarpalım, çarptığım sayının kendisi olur. 245 ile çarp diyorsak 245 ile çarpmış olacağım. Toplama işlemini yapıyorum. 0 aşağı 9 5 daha 10 4 14'ün 4'ü elde var 1 4 4 daha 8 1 de elde 9 2 aşağı gelmiş oldu arkadaşlar. Son iki tane sorumu yapıyorum. 8 kere 4 8 kere 4 arkadaşlar 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere 2 8. 8 3 daha arkadaşlar 9 10 11. 11'in 1'i elde var 1. 4 kere 1 4. 1 de eldeydi 5. Geliyoruz ikinci basamağa. 8 kere 8 64. 64'ün 4'ü 6 elde. 8 kere 2 16. 16'ya 6 ekledim arkadaşlar. 22. 22'nin ikisi elde var 2. 8 kere 1 8. 2 de eldeydi 10 arkadaşlar. Topluyoruz. 2 4 1 daha 5 5 2 daha 7 0 aşağı 1 aşağı. Cevabım 10.752 sonucuna ulaştık.